Arkadaşlar Duru'yla çok güzel etkinlikler yapıyoruz biliyor musun? Aa Duru kim ağlıyor?
Bilmiyorum anne.
Anneciğim nereden geliyor bu ağlama sesi? Etkinliğini al dur yaparız şimdi bunlar dursun burada. Arkadaşlar kim ağlıyor siz gördünüz mü? Ay niye ağlıyor bu kadar?
Dolabın ışığı mı?
Aa Ela ağlıyor. Ela nerede?
Ela?
Ela. Arkadaşlar nerede Ela? Ece ne yapıyorsun orada? Bir bana anlatır mısın burada ne oluyor? Ben anlatırım. Ne oldu Zeynep? Söyle bakalım. Ela dolabın yanında saklanıyor Hülya. Çünkü Ela ile Ece kavga ettiler. Neden? Çünkü Ece çekmecenin oraya geçti ve bütün tokaları kendisi takıyor. Bize taktırmıyor. Aa öyle şey olur mu Ece?
Ela?
Orada mı anneciğim Ela?
Evet.
Hani nerede?
Bak burada.
Ela bebeğim ağlama, neden ağlıyorsun? Zeynep anlattı işte Hülya. Duymuyor musun? Geçti toka çekmecesinin önüne, bütün tokaları kendisi takıyor. Hiç bize taktırmıyor.
Ela merak etme, ben sana tokalarımı veririm. Ece'den bir sorun der.
Ama Ece neden böyle yaptı ki acaba arkadaşlar?
Ece!
Aa Duru takmış takıştırmış, farkında mısın?
Ece çıkar mısın? Çıkar mısın? Kardeşin de biraz tokalar taksın.
Ay Ececiğim sen neden öyle yaptın tatlım? Çok tatlı olmuşsun, kolyeler takmışsın da. Yani Ela da kız çocuğun. Ela da takmak ister ama. Değil mi? Niye böyle yaptın? Of aslında tam da anlattığı gibi değil. Nasıl anlattığı gibi değil? Duru anlattığı gibi değil diyor. Ben kafama pembe takıyorum, onu istiyor.
Yalan söyleme.
Bu pembeyi takıyorum, bunu istiyor. Bu kolyeyi takıyorum, bunu istiyor. Bu bilekliği takıyorum, onu istiyor. Yani kısacası ben kafama ne takarsam onu istiyor. Bunları çıkartıp veriyorum ağlamasın diye. Başka toka takıyorum, onları istiyor bu sefer. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Aa, ay Duru duydun mu? Ece ne takıyorsa onları istiyormuş. Ececiğim sen çok güzelsin. Ne taksan yakışıyor. Sen takınca yakıştığı için de kendisine takmak istiyor. Ama Ela'mız da çok güzel. Ela'ya da güzel takıp takıştıralım arkadaşlar. Ela'yı aynaya gösterelim değil mi Duru? Aynaya boyu yetişmiyor arkadaşlar. O yüzden kendisini göremediği için Ece de ne görürse onu istiyormuş.
Anne bak. Anne bak.
Bileklik mi taktınız?
Evet.
Gelin bakalım. Burada yüzükler de var arkadaşlar.
Hadi gel tokalar, sana toka takalım.
Bakalım neler yapacağız Ela'ya. Oo anneciğim bu çekmecenin hali ne böyle?
Orayı kim dağıttı biliyor musun?
İnanmıyorum. Kim dağıttı burayı böyle? Kızlar siz mi dağıttınız burayı böyle?
Ladın kim dağıttı biliyor musun?
Yarın daha gelmedi. Dün mü demek istedin?
Ladın dün Lazım burayı, dün burayı kim dağıttı biliyor musun?
Dün burayı kim dağıttı? Söyle bakalım.
Ece.
Ece mi? Ece sen gerçekten bu çekmeceden hiç çıkmıyorsun.
<laughs> Evet ben dağıttım.
Gerçekten. Ececiğim. Ececiğim ama biraz dikkat et. Bak şimdi burayı nasıl toplayacağız arkadaşlar. Nelerimiz var güzel güzel bir bilseniz. Duru cüzdanının burada ne işi var anneciğim?
Ya bu benim üstüm, elleme.
Arkadaşlar Duru Barbie'yi çok seviyor.
Vermiyorum.
Bakın cüzdanı Barbie'li. Hatta Barbie'li kumbarası da var. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Uyku bandım var.
Eminim sizin de vardır kumbaranız.
Uyku bandlarım da var.
Tak bakalım uyku bandını. Tak bakalım. Ha. Bak bak bak. Kız ne yapıyorsun? Bu kaç? Be! <laughs> Şimdi Duru'cum burayı toplamakla mı başlasak? Kızlara tokalar mı taksak? Arkadaşlar bence kızlara tokalar takalım.
Kızım.
En son burayı toplarız.
Evet.
Ay bak bak bak. Ela gel yaklaş böyle biz de görelim. Ya çok güzel oluyorum değil mi? Evet çok güzel oluyorsun.
Evet.
Sen neden bıdık seni? Sen neden Ece'nin kafasındaki tokaları alıyorsun?
<laughs>
Ne yapayım? Taktığı her toka çok güzel oluyor. Evet de senin taktığın tokalar da çok güzel oluyor. Ama ben kendimi göremiyorum ki. Ya çok haklısın seni bıdık.
Ben sana kaldıralım, kucağıma alalım ya. Sen merak etme ya.
Duru Duru. Bir kucağına kaldır da görsün tokalarını. Hadi daha gene takarız. Ya çok güzel gerçekten. Ya Allah'ım ya. Ece'nin kafasındakileri görüp istiyormuş arkadaşlar ya. Heh. Bize de takacak mısınız? Biz de istiyoruz. Ay takacağız tabii süslü kızlar. Dur sizi de alayım buraya.
Anne bak. Anne bak.
Duru çok güzel oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Hadi gel göster bakayım, göster.
Anladım.
Ay bayıldım Duru, çok güzel gerçekten.
Prenses takayım mı?
Heh, Ece ne oldu? İstemiyorum işte kafandaki tokaları. Duru beni kaldırıyor, aynadan gösteriyor. Hı, al. Aa Ela niye öyle şeyler yapıyorsun? Ay kafamdaki tokaları vermedim ya, bana sinir oldu tabii. Gel bakayım gel, sen de az fena değilsin ha. Nasıl güzel yakıştırmışsın gene kolyeleri bileklikleri kendine.
Hiç güzel olmamış.
Aa Ela öyle deme.
Ela dedi.
Ela öyle şeyler söyleme, tamam mı? Siz arkadaşsınız.
Hiç yakışmamış.
Hadi bakalım. Başka neler takacaksın Duru?
Prensesli tokaları takacağım.
Prensesli bak buradaki bebeklerimizi de alacaktık arkadaşlar. Bu bebeklerimize de takacağız Duru.
Ya bir şey unuttum. Bir şey.
Ay onlara takamıyoruz, onların da.
Ya bunları takalım.
Ay Cici Bella'ya takalım mı Duru gerçekten?
Evet. Evet.
Cry Baby'mize takamıyoruz, biraz saçları yok ama Cici Bella'ya takalım, tamam mı Duru? Heh.
En son Cicciobella'ya takacağız arkadaşlar.
Hikaye oyunu çok güzel oldu. Bayıldım kendime ya.
Evet, çok güzel oldu bence de. Daha takacak mısın Duru? Yeter ya. Tokacı dükkanına döndü kafası. Bakar mısınız arkadaşlar? Çeşit çeşit böyle güzel güzel tokalar takmış.
Aa, bunu kim verdi bana?
Hı?
Bak.
Bu terliğinin anneciğim. Terliğine takıyoruz bunları.
Alex bana kim verdi?
Almışızdır anneciğim. Kim verecek? Bak burada çiçekli toka var. Duru, küçükken senin saçların çok kısaydı. Bunları takıyordum. O kadar tatlı oluyordun ki.
Ya bunu takalım mı?
Cicciobella'ya mı takalım? Cicciobella'ya en son takardık. Bakın arkadaşlar Cicciobella. Dur anneciğim bak şöyle yap. Cicciobella'nın saçları arkadaşlar pamuk gibi. Bakar mısınız? Belli oluyor zaten.
Anne taksana. Elim açıkta takma.
Heh, dur Cicciobella'yı şöyle yapalım o zaman. Gel bakalım Cicio. Arkadaşlar Cicciobella'nın kıyafetini de değiştirelim mi?
Değiştirelim.
Ay kıza çevireceğiz şimdi Cicciobella'yı.
Bunu da takalım.
Baksana Duru.
Bunu da takalım.
Çok tatlı oldu. Dur dur şunu bir göstereyim.
Bunu.
Onu takmayalım. Uyumuyor hiç. Ya arkadaşlar Cicciobella'nın kıyafetini de değiştirelim bence. Tam kıza çevirelim.
Ya!
Ay onu da tak, onu da tak. Evet. Öyle mi takacaksın? Diğer türlü tak. Diğer türlü. Heh, evet. Öyle tak anneciğim. Ya çok tatlı oldu. Şuna bakın. Duru, bundan sonra Cicciobella'yı tokasız bırakmayalım. Niye mavi kıyafet yapmışlar ki Cicciobella'ya ya? Bence böyle kıza da benzedi. Değil mi? Çok güzel oldu. Gel yat bakalım sen, uykun açılmasın.
Bunu da şöyle takalım.
Yok yok onu takma. Gel artık diğer bebeklerine de takalım. Ne yaptın? Taktın mı kız? Uyandıracaksın çocuğu. Ay Allah'ım çok güzel oldu. Dur şimdi otur bakalım.
Bir tane daha.
Kız Cicciobella'yı doldurma, yazık onun kafasına. Duru, onun birini buraya Ece'ye, diğerini de Ece'ye tak.
Doldurmuyorum.
İkisini tak böyle yan yana. Gel.
Ama dur. Bak buraya takmadık.
Ay Ece demişim Öykü'ye. Anneciğim tamam yeter, o daha bebek, kafasına ağırlık olur tokalar. Ay ne kadar güzel oldu ama şuna bakın arkadaşlar. Bayıldım gerçekten.
Hele keçim.
Heh. Öykü.
Öykü sen.
Evet Öykü'ye biraz önce Ece dedim yanlışlıkla.
Öykü sen çok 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 küçüksün. Ben seni aynadan gösteremedim ama.
Evet heh. Ama onun birini şeye taktın. Cicciobella'ya taktın. Yan yan takım yapsaydın ya iki tane.
Aa, dur dur. Bunu takalım ya.
Ha, mikilleri mi takacaksın? Ama bu tarafa doğru tak ki biz de görelim. Oy anneciğim.
Ay arkadaşlar üzgünüm ben. Benim sesim hastalıktan çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar salgın var, siz de dikkat edin tamam mı?
Üzgünüm.
Duru'yla çok kötü hasta olduk biz. Anneciğim bu tarafa dön biz de görelim.
Ben hasta olmadım ben.
Döndür bakalım Öykü'yü böyle. Heh, Öykü burada dursun. Bakın arkadaşlar böyle toka taktı Öykü'ye.
Ay bunu küçükken ben koparmıştım.
Şimdi koparmıştım, bir de üstüne ağlamıştı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapıp like atmayı lütfen unutmayın, tamam mı?
Evet. Bildirimleri açmayı çok önemli.
Neden önemli bildirimleri açmak?
Çünkü bildirimleri açarsınız, sesleri düşeriz ve bizim paylaştığım video sizin hemen karşınıza hemen çıkar.
Evet arkadaşlar, biz video paylaştığımız zaman size bildirim gelir. ASEL DURU oyunda video paylaştı diye bildirim gelir.
İlk önce siz izlersiniz.
İlk önce de yeni videomuzu siz görmüş olursunuz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bildirimleri açıp sonra da bir güzel abone oluyoruz. Okey. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyoruz.
Senin tokan
Evet, sen benim tokamı niye getirdin buraya?
işte.
Aa, bir de işte diyor. Bak bak bak. Açamadım mı? Dur ver arkadaşlar. Anneciğim bu benim tokam değil, bu senin tokan. Ama bunun büyüğü var burada. Onlar benim tokam, benim tokalarım da burada yani. Ben biliyorum.
Evet.
Bak bak, bir de evet diyor. E bunlar ne oldu böyle tokacı kızlar gibi oldu.
Ya çok güzel.
Baksana her yerlerine toka taktılar.
Bak.
Heh.
Bak anne.
Bakayım. E bunun diğer tarafına da tak bari. Hadi tak bakalım diğer tarafını. Arkadaşlar bebeklere bak, beğendiniz mi siz ya? Ay Ciccio Bella'ya çok beğendim ben. Bayıldım ona gerçekten. Nasıl yani, bizi beğenmedin mi? Ya beğenmez olur muyum? Ama keşke senin saçlarını bir tarasaydık. Duru taramadan toka taktı sana ama. Neyse zaten birazdan uyuyacaksınız.
Maymun. Ka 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 ka.
Bakayım maymuna.
Kız maymun.
Arkadaşlar maymun da geldi.
Kız maymun.
Kız maymun mu?
Evet.
Ya Duru senin de bir sürü çeşit çeşit tokan varmış ha. Bak bu da böyle oldu. Ay Zeynep'e ne yapacağız?
Zeynep'e bunu.
Sen de gel bak. Anneciğim o topuz tokan. Onu öyle yapma. Heh, onu atalım oraya. Gel bakayım. Sen Zeynep.
Zeynep.
Zeynep'in önce istersen bandanasını çıkart anneciğim.
Zeynep. Bak.
Çıkart bakayım. Heh, çıkart çıkart çıkart.
Bak ne var. Bak.
Ay Zeynep sana da bandanayla alışmışım.
Ekmeği.
Bir tuhaf geldin gözüme. Onları mı takacaksın?
Ha? Zeynep atacak bunu.
Daha küçük bir şey taksaydın. Aa dur bak şurada kırmızı mikili tokalar var.
Yok.
Evet ha, çilekli de bak üstüne uyuyor ya.
Evet.
Çilekli de var.
Evet.
Kırmızı şeyler takalım, üstüne uyuyor. Bak bak bak. Ay arkadaşlar bu arada yarın Duru'yu dev kocaman bir oyun parkına götüreceğim.
Evet.
Orada da çok güzel videolar çekeceğiz.
Ama ben seni üzmezsem.
Beni üzmezsen evet arkadaşlar, beni çok üzüyor Duru ya, biliyor musunuz?
<laughs>
Hiç okulda beslenmesini yemiyor mesela bu kız. Ya. Neden yemiyorsun diyorum. Canım çekmedi anne diyor. Zeynep ne yapacağız bu Duru'yu?
Anne, Zeynep'e bunu takacağım.
Ay bakayım, o da çok güzelmiş Duru.
Mickey Mouse'lar.
Evet.
Pembe pembe. Şimdi şimdi.
Ya arkadaşlar Duru'nun gerçekten çok güzel tokaları varmış ya. Kız biz sana bunları niye takmıyoruz? Hele çocuğumun bir sürü tokaları var arkadaşlar.
<laughs> Bak.
Bakar mısınız? Duru'nun kafasındaki tokalara bakın.
Bak anne.
Lastik. <laughs> O ne anneciğim?
En son Duru'ya da takalım.
Evet.
Duru gerçekten çok güzel tokaların var ya. Allah'ım sen de gel bakalım şöyle. Kim kaldı başka? Hepsine taktık zaten. Ece kendisine takmış takıştırmış. Şöyle bir şeyleri de gösterelim.
Donunu çekelim. Donunu.
Donunu mu çekelim? Heh, eteğin biraz kırış kırış olmuş değil mi?
Ya Ela beni düşürdün. Dikkat etsene. Ben çok çirkin oldu. Ben kaçıyorum buradan.
Ay niye çirkin olasın ya? Kızları gördü kıskandı, gördünüz mü arkadaşlar? Duru sen gel bakayım.
Dikkat etme ya.
Tamam sen gel bakalım sana neler takalım.
Bana bunları tak.
Onları mı?
Evet.
Aa saçlar var burada. Bunları düzeltir misin anneciğim?
Evet.
Bir elimde kamera var ya. Arkadaşlar Duru'ya bunları takacakmışız. Dur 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 öyle çekme. Heh, bağlanmış.
Classic my boy, my boy, my boy.
Arkadaşlar niye açılmadı? Duru tut bakayım bunun birine. Aa biri zaten kopuyor sanki. Heh, evet. Bir tane takayım mı?
Tak.
Bakın arkadaşlar böyle pembe bir saç.
Anne bir tane daha var.
Gel bakalım.
Bir tane daha takalım.
Dur. Kız otursana, tavana kadar elimi kaldırıyorum. Heh, bir tane daha. Senin renkli saçların vardı başka. Onları bulalım. Arkadaşlar bunun renkli renkli saçları vardı. Nerede onlar? Heh.
Glass mama.
Duru'cum. Dur, renkli tokaların nerede?
Renkli tokalarım
Evet, renkli saçlı tokaların vardı. Onları da mı bebeklerine taktık acaba? Bakın arkadaşlar bunlar benim. Benim tokalarımı da almış gelmiş buraya.
Hayır, sakın alma.
Gel bir tarafına da bunu takalım. Kocaman kalpli.
Tamam.
Sana kalpli toka takıyorum. Kalpli tokayı şimdi Duru'ya takıyorum arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar dur, aklıma çok güzel fikir geldi.
Ne?
Kafana bir sürü tokalar takalım mı böyle Ela gibi, işte Öykü gibi.
Tamam. Hayır, bu Ela bebek.
Ela gibi mi?
Evet.
O zaman tokalarını sen seç, ben sana takayım. Nasıl fikir? Hadi bakalım arkadaşlar.
Hı, evet.
Duru'nun kafasını tokayla dolduracağız şimdi. Heh, seç bakalım tokalarını.
Hı.
Heh, geldi bir tane. Evet, başka da seçelim. Sonra hepsini tek tek takalım.
Ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Bakın böyle çilekli bir toka daha var.
Ben bunu istiyorum.
Onu da istiyorsun. Tamam, gel şunları bir takalım önce. Arkadaşlar bunu takıyoruz. Gel bakalım Duru, rengarenk.
Evet.
Bütün kızların saçını tokayla doldurduk. Heh. Gel bakalım bunu.
Ama sıkıyor.
Ha?
Sıkıyor beni tokalar.
Toka seni sıkıyor öyle mi?
Evet.
Tokaları neden takamadığımızı şimdi anladınız bence arkadaşlar.
Anne bunu es üstüne koy.
En üstüne mi?
Evet.
Toka insanı sıkar mı anneciğim?
Bu çıt çıtlı toka bak şöyle takıyoruz işte. Allah. Arkadaşlar toka günü oldu bugün. Bu ne?
Böyle.
Kral Şakirli bir toka arkadaşlar. Onu nereye takalım?
Boşluk bir yer bulursan onu.
<laughs> Boş bir yer bulursan takarsın diyor. Evet onu da buraya taktık. Var var daha boş yer var. Beğendin mi kendini? Bak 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 aynadan bakıyor. Dur hadi daha arkaları boş. Arkalarına da takalım. Bakın böyle çiçekli var.
Hayır. Aa, burası bu.
Evet evet daha boş yerler var. Sen kalkıyorsun ama şunu aç bakayım anneciğim. Tek el işi yapamıyorum. Heh.
Aa, açmış. Sen açmış mı ya?
Evet. Hoppa. Nasıl güzel oldunuz ya. Heh. Bunu da arkana takalım. Dön bakayım arkana.
Hayır.
Bunu takmayalım daha. Tamam aynı tokaları takmayalım zaten. Evet. Doğru diyorsun. Ay bakın burada nasıl güzel tokalar var.
Alanı tak. Aa, ne kadar güzel.
Gel gel gel. Gel ha. Arkadaşlar bakın ha.
Onu da tak.
Allah ay ay takamıyorum. Dur kız.
<laughs> Bunu da tak.
<laughs> Taktım. Bu neymiş? Ay ayıcıktı. Arkadaşlar bunlar Duru'nun bebekliğinden kalma biliyor musunuz? Duru'nun saçları çok azıcıktı. Hep önlerine falan bunları takıyordum. Hah, ver bakayım onu da. Arkanı dön anneciğim. Ya çok komik oldun. Duru çok tatlı oldun. Ya inanmıyorum. Bir gün okula seni böyle göndereyim mi Duru? <laughs>
Herkes benden dalga geçer. <laughs>
Duru. Bakalım başka ne var? Oo, bakın daha buralarda çok tokalar var. Bu neymiş?
Karpuzla.
Karpuz çok komik. Gel bakalım.
Ana dur.
Ne oldu? Hı.
Bak.
Bunu mu takalım? Bu da çok güzel bir tokaymış gerçekten.
Bunu tak.
Oraya nereye takayım? Orada yer kalmadı. Dön arkanı dön. Arkadaşlar bakın şöyle fiyonklu bir...
<laughs>
Ya! <laughs> Dur dön bakalım. Bir tane de şuraya gerekiyor değil mi?
Hayır, hayır.
Bir tane, bir tane.
Sakın, sakın, sakın.
Evet. Şimdi ne takalım oraya?
Bırak.
Evet karpuzlu. Bak oraya koymuşuz. Dön bakalım. Şimdi Duru'yu size döndüreceğim arkadaşlar. Duru'cum. Dur bakın, dur kafanı bir göstereyim. Bakın arkadaşlar Duru'nun kafasına. Dön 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 dön. <laughs> Çok güzel oldun.
Ay dur, dur. Taş takalım.
Taç mı? Kız tacı nereye takacaksın?
<laughs>
Bakın arkadaşlar bir de taş taktı. Ya! <laughs> Bakayım bana bak bakayım. İnanılmaz. <laughs> Evet arkadaşlarımıza ne söylüyoruz Duru?
Diyorlarınızı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyor musunuz beni alı soktu.
Aa Evet Duru, gerçekten izi duruyor mu?
Hı?
Aa evet arkadaşlar, dün Duru'yu arı soktu ve Duru çığlık çığlık bir ağlıyor ki herkes başımıza topladı. Neyse, geçmiş olsun diyelim. Hiçbir çocuğu da arı sokmasın diyelim. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapıp videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın. Hadi öpücük atıyoruz. Hoşçakalın.